So find a way to. So find a way to.
Hello, aleyküm selam. Ben geldim. Neredeyim? Katar'dayım, Doha'dayım. Neden buradayım? Çünkü burası dünyanın en zengin ülkesi seçilmiş. İşte güya alışveriş merkezleri, Lamborghini'ler, Ferrari'ler, gökdelenler vesaire inanılmaz lüks bir şehir olduğu söylendi. Görmeye geldim. Phuket'in o muhteşem fotoğraflarından sonra yaşadığım hüsranın belli bir kısmını burada da yaşadım. Anlatacağım. <laughs> Neden hep hüsran? Bugün ne yapıyorum? Bugün Cadılar Bayramı makyajı yapıyorum ama tabii ki yüzüme abuk subuk makyajlar yapmayacağım. Beceremediğim için istediğim kadar laf <laughs> edebilirim yapanlara. Ama makyajıma başlamadan önce bu videonun yayınlanma tarihi 10 Kasım. Yani Atatürk'ü anma günü. Tabii ki onu anmadan makyaja başlamak istemiyorum. Huzur içinde yatsın diyorum. Onu çok seviyorum. Yes. Ne dedik? Cadılar Bayramı makyajı dedik. Geçtiğimiz hafta Türkiye'de fazlasıyla bir Cadılar Bayramı kutlandı ve hafta bitmedi fark ettiysen. Kim var karşımda?
Petrol kralı.
<laughs> En sevdiğim hocam Kuzey var. Onunla geldik Doha'ya, o da.
Merhaba.
<laughs> Bitmeyen bir Cadılar Bayramı furyası var. Gerçekten sanki Türkiye'nin milli bayramıymışçasına kutlandı. Bir kişi başına düşen Cadılar Bayramı makyajı 7 tane falandı gördüğüm kadarıyla. O kostümler bilmem neler derken kafamda Arap kostümünün olması ayrı bir istisna.
İstisnalar kaideler bozmaz.
Tamam.
İstisnalar kaideyi bozmaz.
<laughs> Tamam bazım. Ama bunu bir uyarsaydın keşke. Fondötenim Make Up Forever. Bunlar bana neden bakıyor böyle yani? Hiç mi makyaj yapan taş görmediniz? Bu arada söylemeyi unutmadan hemen söyleyeyim. Söylemeyi unutmadan hemen söyleyeyim. Hava 50 derece, yapacak bir şey yok. Bu hafta yemme.com'a 30 fal falan baktırmışımdır <laughs> rahat. O yüzden kendileri dedi ki Danla sana bir link verelim. Açıklamanı koy. Ben de aşağıya açıklamaya koydum. Fal baktıran 10 kişiye artı olarak 5'er fal. 5 fal! <laughs> 5 fal! <laughs> Benden hediye. Benden hediye. Gülsene. Az önce gülmüştün. <laughs> Tekrar çektim de çünkü dilim birbirine girdiği için artık 50 derece havadan.
Tekrarı.
Aşağıya linki bıraktım. Oradan fal baktırabilirsiniz. Yemme.com'a artı olarak da mobil uygulaması indirebilirsiniz. Falcı olarak kimi söyleyeceğimi zaten tahmin ediyorsunuzdur. Kızı Sonya aşkıma fal yollayabilirsiniz.
Nasıl buldun doğayı?
Doha. Bilmiyorum yani. Şu arkamda gördüğünüz yer sadece. Onun dışında bir şey var mı? Asla yok.
Çölde safari.
Ay yok. <laughs> Ben tövbe asla gelmem dedim öyle bir yere, asla gitmem. Sinir krizleri geçiririm. Yarın safariye gidiyorlar. Kaşındılar, kendileri kaşındılar. Tabii ki gitmiyorum. Çöle gideceklermiş ve turcu adam demiş ki yemek yemeden ve su içmeden gelin. Çöle gidiyoruz, niye su içmeden gelelim?
Çünkü kusarsın.
Ay kusarım. Ona ne? Tok olayım da kusayım yani.
Kusmayın diyor.
Aç asla gitmezdim gidecek olsaydım.
Peki bundan sonra dünyaya açılmaya devam etmek istiyor musun?
Ay edeceğim. Ben kendimi şöyle konumlandırıyorum artık. Çok güzel dedikleri neresi varsa, bayıla bayıla anlata anlata bitiremedikleri neresi varsa her yere tek tek gideceğim. Gerçekleri de buradan açıklayacağım. Yeni misyonum bu. <laughs> Dünya ifşa. Arda bana diyor ki Afrika'ya git. Heh dedim, bir o eksikti. Tayland'da başıma gelmeyen kalmadı. Domuz seni, ne anlarsın kameradan sen.
Peki Danla, YouTube'a ne zaman girdin?
<gasps> Ölüyordum. Tam, tam, tam. Ölüyordum.
Danla! Danla! Danla!
Efendim. Efendim.
YouTube'a ne zaman girdin?
Ay evet. Yarın 11 Kasım. 11 Kasım benim YouTube yıl dönümüm. Yani ne kadar oluyor? Bir yıl oluyor daha. Yani bir yılda bu başarı, bu kaliteli içerik, ne bileyim ülke ülke dolaşmak olsun, bazı ünlüler olsun vesaire. Şaka bir yana yarın YouTube'da birinci senem doluyor.
Bir senede sadece 1 milyon abone mi kazanabildin?
Şöyle bir ten rengi var. Onu biraz süreceğim. Cadılar Bayramı makyajı adı. Ama bu niye? <laughs> Şimdi bana <laughs> çok güzel mücevheratlar. Çok güzel böyle ışıl ışıl bir kazak aldım. Kazağı H&M'den aldım. Hava attığıma bakma. Ben de şey olayım Cadılar Bayramı makyajı olarak. Şeyhin karısı olacağım ben de. Biraz da şu kahveden alacağım. Kahve değil ki bu, kahve mi?
Bak ne söyleyeceğim. Ben story atmıştım Miniso'da. İzleyenler belki vardır. Miniso diye bir mağaza var. Japon mağazası. Türkiye'de de açıldı. Ben genelde Instagram'da falan görüyordum bunları. <laughs> Instagram'da falan görüyordum. Türkiye'ye geldi mağaza ve mağazanın içine yok yok. Şunun için söyleyeceğim. Birazdan kullanacağım eyeliner'ı da onlardan aldım. Bu fırçaları da onlardan aldım. Bu fırçaların kızlar tanır, bilir hangi fırçalar olduğunu. Bunlar Miniso'da da var. Miniso'da aynılarını yaptırıyor. Aynı fabrikayı yaptırıyor ve Miniso adı altında satılıyor. Ve her şey inanılmaz uygun. Söylemiş olayım. Beauty Blender aldım. Gittim diğer Beauty Blender'a verdiğim 60 liraya yıkıldım. O kadar söyleyeyim. Öyle yani. Bu da bir tavsiye. Bir şey diyeceğim. O kadar tatlı bir mağaza ki böyle şey var. İçinde jel olan uyku bantları var. Uyumadan önce buzdolabına atıyorsun. Donuyor. Sonra yüzüne koyuyorsun. Böyle hem dinlendiriyor göz altlarını falan. Aa, thank you tatlım. Ne gerek vardı? Say hi oraya haydi. Tamam, okey. <laughs> Böyle yap. <laughs> Hadi merhaba de. Merhaba, merhaba. Merhaba. Para yok, para. Para. Adamın tek tepkisi değil mi? <laughs> Sadece bunu yapıyor. Cadılar Bayramı ile ilgili konuşacağım tabii ki biraz. Bu sene niyeyse çok gözüme battı benim. Niye bilmiyorum ama bayağı gözüme battı. Çünkü deli gibi bir partileme, deli gibi bir böyle sapıtma durumu söz konusu. Kendim gitmediğim ve katılmadığım için istediğim şeyi söyleme hakkına sahibim. Ay bir böyle milyon tane makyajlar yapıldı, işte partilere gidildi. Hani sanki bizim şeyimiz de bu, kültürümüz de sanki. Muz oluyor adam mesela, anladın mı?
Ne?
Muz oluyor. Muz kostümü giyiyor mesela, elma kostümü giyiyor.
Başka ne giyiyorlar?
Şey böyle kızlar nasıl biliyor musun? Böyle kanlı kanlı, böyle işte vampir dişleri, böyle göğüs dekolteleri ama kanlar akıyor buradan. Kendini seksi sanıyor, salçaya bulanmış geri zekalı. Yüzüne böyle siyah şeyler falan. Akşam şey yapıyoruz onu biz evde. <laughs> Çitiliyoruz sabaha kadar. Olay bundan ibaret. Dur bir kazağımı değiştireyim de parlayayım biraz.
Bazı kızlar da şey mesela, erkeklerde de var bu. Şey mesela kedi kadın. Hani bu playboy figürü vardır ya, böyle tavşan kulakları, kedi kulakları falan böyle. Seksi iş çamaşırları.
Ne anlatmaya çalışıyor?
Hani Cadılar Bayramı ama bahaneyle, hani hazır kostüm bahanesiyle hani giyeyim ben şu kilodu diyor mesela, şu donu diyor. Anladın mı hani?
Ne yapacak?
Bilemem ne yapacak. Babanın haberi var mı Cadılar <laughs> Bayramı kutladığından? Ha? Kurban Bayramı'nda kurban kesiyor, Cadılar Bayramı'nda don giyip geziyor. Ha canım, Fenty bilmezsin. Şununla kontür yapayım biraz.
Fenty ne?
Rihanna'nın markası. Kirpik takacağım. Kirpik yapıştırıcımı da Miniso'dan aldım. Bak çok tatlı. Üstelik şeffaf.
25 dakika. Güneş batacak. Tak şunu. Battı güneş.
Sus be!
Sabahtan beri geziyoruz ya.
Nasıl ama manzaram? Yakışır. Yanımda deniz var bu arada, görünmüyor galiba kameradan ama.
Karardı artık, bir şey kalmadı.
Görünüyor mu? Dün oteldeyiz. Dedik ki lobide buluşalım. Lobiye indim. Ben Türk kahvesi aşırı çok seviyorum. Herkes çok mutlu, bana şey, sana bir sürprizimiz var falan. Katar'da Türk kahvesi. Türk kahvesi yaptırıyoruz sana dediler. Oo falan, herkes çok mutlu. Kuzey bir şekerli, bir orta, bir de şekersiz Türk kahvesi istiyor. 3 kişi içeceğiz kahveyi. Kadın 3 şekerli, 3 orta, 3 tane de şekersiz Türk kahvesi getirdi bize. Kahve ne kadar soru? 15 TL. 15 liraya kahve mi olur? Türk kahvesi. Durduk yere ne kadar ödedik yani? 15, 15, 15, 45, 45, 45, 90 artı 40, 130, 135 <laughs> lira 3 tane Türk kahvesi içip kalktık.
135.
Asıl olayı anlatıyorum. Dün burada bir yer var, bit pazarı diye geçiyor. Beni oraya getirdiler. Soğuk Vakit diye bir yer. Dondurmacı gördük. Sevindik hatta, böyle gözleme yazmış, dondurma yazmış falan. Türk hani belli. Bir top dondurmayı 18 liraya satıyor abi. Hani insan Türk der. Biliyoruz enayi değiliz o dondurmanın 2 lira olduğunu Türkiye'de ama hemşeri hemşeriyi gurbette <laughs> silkelermiş. Ama haklı adam. Burada kişi başı servet, milli servet 120 bin dolar.
Kaç para?
120 bin dolar.
Benzin ne kadar?
1 lira 45 kuruş. Su 13 lira mı ne? Benzin içerim daha iyi. İçerim. Allah'ımı süreyim. Fent.
Kızıl Sonya! Yemza.com Kızıl Sonya. Aşkım birazdan sana 15 liraya içtiğim Qatar kahvemin falını yollayacağım. Biraz da highlighter. İşte bu da Miniso'dan almıştım bunu bak. Bunun bir tarafı eyeliner, bir tarafı göz kalemi. Şu an eyeliner çekmeyi unuttum ama eyeliner çok güzel. Şurada denemiştim hatta. Dın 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 dın. Danlabilic.co sunar. Yeni 3 rengim gördüğünüz gibi çıktı. Biri kahverengi, biri lilamsı bir renk. Çok modaydı bu sıralar, onu da yaptırdım. Biri de tabii ki her kızın makyaj çantasında kaza oldu galiba. Her kızın makyaj çantasında mutlaka olması gereken kırmızı. Yine yapıları aynı. Kurumamasıdır, şusudur, busudur. Hepsi bir önceki rujlarımızla aynı yapıldı. Çok beğenildiği için danlabilic.co'dan satın alabilirsiniz. Hangisini süreyim? Ya çok heyecanlı. Yeni koleksiyon bu.
Kahverengi sür.
Tamam.
Sonuçta Halloween.
Bu rengin adı Get Dark. Get Dark koydum bu rengin ismini. Koyu kahve. Tam bir kış rengi olarak düşünüyorum ama şuralarıma da sürseydim keşke. Ne bakıyorsun lan, kıskandın mı? Senden güzel bir Arap oldum diye kıskandın mı? <laughs> Biliyorum bu işi. Biliyorum. Yanımdan geçen tüm Arap şeyhleri şu an büyük bir şokla bana bakıyorlar. Çünkü kafama taktığım şey aslında onların taktığı erkek şeysiymiş ama beni ilgilendirmiyor. İlgilendirmiyor. Çok yakıştı.
Sadece Katarlar.
Bu kafamda gördüğünüz... <laughs> Ay şu an çok garip bakıyorlar bana. Ne var be, hiç mi kadın şeyh görmedin? Şu kafamdaki şey zenginlik belirtisiymiş. O yüzden şimdi gidip kendime 6 tane daha alıp <laughs> sadece Katarlı erkekler takabiliyormuş bunu. Şu an çok değişik bilgiler alıyorum. Sadece Katarlı ve zengin beyler takıyormuş. Bence bana çok yakıştı. Göçmenler takamıyormuş. Takıyorum. <laughs> Bakın nasıl da taktım. Suklanıyormuşum ben. <laughs> Aşırı havalı olmadım mı? Bak yüzüğüme bak. Bak şu yüzüğe bak, bilekliğe bak, kolyeye bak. Çok havalıyım, fenayım şu an. Aşırı fenayım.
Yapmayın onu.
Neden?
Buraya böyle çok.
Where are you from? Turkey, huh?
Aa dedi, senden dedi çok hoşlandım dedi. <laughs> Sen nasıl bir dedi, nasıl bir kadın olmuşsun böyle dedi. Dedim olmaz, hiç etik değil yani bu. Bu dedim kafama taktığım benim erkek şeyi, altında dedim kadın şeyi var. Hiç asla olmaz. Ya dedi sen dedi istediğini giy falan filan dedi. Sonra zar zor yolladık işte biz de. Ne diyorduk? Cadılar Bayramı makyajı yaptım bugün. Kendi çapımda bir Arap şeyhine döndüm. Kadın ve erkek karışım. Bence yeterince zaten korkunç gözüküyorlar. <laughs> Yani umarım izleyen Arap zaten yoktur <laughs> diye düşünüyorum da. İri yarılar falan. Bunu son Cadılar Bayramı makyajı olarak kabul ediyorum kendi çapımda. Etrafta kanlı kanlı giymiş, seksi görünmeye çalışan kadın istemiyorum özellikle Instagram'ımda. Bilir kişi olarak emrediyorum. Yapmayın. Yapmayın. Gerek yok. Abuk subuk. Havuç olmayın mesela bu yılda, anladın mı? Olmayı ver yani. Elma olmayı ver. Erkeklerinki daha da kötü yani. Basket topu olan var. Neden? Neden yani? Basket topuna da gerek yok, anladın mı? Hani kimse basket topunu görünce wow abi nasıl kostüm ya? Basket topu olmuşsun demez. Son kez söylüyorum çünkü bitmek üzere. Aşağıya linki bıraktım. iPhone X çekilişine katılmayı unutmayın. Çünkü muhtemelen son hafta, son günler şu an. Mutlaka katılın. Belki 2 kişiye çıkar, bilemem. Belki 3 kişiye çıkar. Maddi durumuma bağlı ama şu an kendimi çok zengin göstermeye çalıştığım için muhtemelen şu halime 7-8 kişiye falan iPhone X verebilirim diye düşünüyorum. Hepinizi öpüyorum. Hava karardı. Hava hala 30 derece. Link demişken aşağıya yanıma.com'un da linkini bıraktım. Dediğim gibi fal baktıran 10 kişiye 5'er fal <laughs> Danla Bilic'ten hediye. Hepinize tekrar tekrar öpüyorum. Haftaya başka ülkede olur muyum bilmiyorum. Belki olmam. <laughs> Ezan da başladı. Görüşmek üzere. Bay bay.